Merhaba sevgili arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Halkla İlişkiler dersi ile sizlerle birlikteyiz. Bu ünitemizde halkla ilişkilerde hedef kitle konusunu ele alacağım. Halkla ilişkiler sürecinde hedef kitle, mesajın ulaşması amaçlanan kitle veya kuruluşun faaliyetlerinden doğrudan ya da dolaylı etkilenen kamular olarak açıklanabilir. Bu nedenle halkla ilişkilerin öncelikli görevi hedef kitlenin özelliklerini belirlemek, bu bilgilere dayanarak mesajlar oluşturmak, mesajların iletileceği iletişim kanallarını belirlemek, her hedef kitle için ihtiyaç duyulacak mali bütçeyi ortaya koymak ve bu bilgiler çerçevesinde kuruluş ve hedef kitle arasındaki ilişkiyi yönetmektir. Sevgili öğrenciler, halkla ilişkiler terimi hedef kitle kavramını da içinde barındırmaktadır. Halk, halkla ilişkilerin ulaşmak istediği topluluktur. Yani kuruluşun iç ya da dış çevresini oluşturan ve iletişim sürecinde ulaşmaya amaçladığı çeşitli kitleler anlamına gelir. Bir başka deyişle kuruluşun ilişki içinde olduğu ya da olması gerektiği hedef kitleleri tanımlar. Bu açıdan bakıldığında hedef kitle, halkla ilişkiler çalışmalarında yapılan tüm etkinliklerin yönlendirildiği, bu etkinlikler sonucunda kendilerinden eylem ve düşünce değişimi beklenen kişiler ya da gruplar olarak tanımlanabilir. Bir kuruluşun kapısında duran bekçiden belediye başkanına, başkandan bayiler basın sendikasına kadar uzanabilmektedir. Halkla ilişkilerde iç ve dış hedef kitleler genel olarak ana başlıklarıyla şöyle sıralanabilir. Kuruluşta çalışanlar, kuruluşun çevresindeki topluluk, ham madde, ürün ve hizmet sağlayanlar, finans kuruluşları, bankalar ve yatırımcılar, dağıtıcılar, müşteriler, tüketiciler ve ürünü kullananlar, siyasiler, basın ve kamuoyu önderleri, ileriye dönük olarak yeni nesil. Sevgili arkadaşlar, hedef kitle kuruluşun iletişim politikasına ve örgüt yapısına göre değişiklik gösterir ya da iletilecek iletinin özelliğine göre azaltılıp çoğaltılabilir. Ayrıca her bir hedef kitle kendi içinde sınırlandırılabilir. Şekilde görüldüğü üzere hedef kitle ile hedefin insan yani birey olduğu ifade edilmektedir. Bireyin zeka ve eğitim düzeyi, yaşı, cinsiyeti, medeni durumu, mesleği, yaşadığı coğrafya, fizyolojik ihtiyaçları gibi etmenler hedef kitlenin tutum ve davranışlarında belirleyici rol oynar. Homojen bir yapıda olduğu varsayılan ve çeşitli iletişim araçlarıyla ulaşılmak istenen hedef kitlelerin nasıl sıralandığı tabloda gösterilmektedir. Bu tabloya göre kurum dışı hedef gruplar, kurum içi hedef gruplar ve medya alanında kamuoyunu oluşturan hedef gruplar bulunmaktadır.
Değişik sosyoekonomik ve kültürel özellikler taşıyan bireylerden oluşan hedef kitle çeşitli başlıklar altında sınıflandırılabilir. Örneğin iç ve dış hedef kitle, birincil, ikincil ve marjinal hedef kitle, geleneksel ve potansiyel hedef kitle, destekleyen, karşı tavır takınan ve kararsız hedef kitle gibi. Şimdi kitleleri iç ve dış hedef kitle başlıkları altında değerlendirelim. Evet sevgili öğrenciler, kuruluşun halkla ilişkiler çalışmalarında muhatap olduğu ve öncelenmesi gereken en yakın hedef kitle iç hedef kitledir. İç hedef kitlenin ihmali ya da fazla önemsenmemesi dış çevreyle yapılan bütün halkla ilişkiler çalışmalarını boşa çıkarabilir. Bu nedenle iç sorunlarını çözmüş ve kendine güvenen bir kuruluş rahatlıkla dışarıya açılabilecektir. İç hedef kitleler belirlenmeye çalışılırken bazı hususları dikkate almak gerekecektir. Bu hususlar şunlardır. İç örgütlenmeyi analiz etmek, personelle görüş alışverişi yapmak, diyalog geliştirmek ve ilişki kurmak, her düzeydeki personeli bilgilendirmek, olası değişiklikler için birimler oluşturmak ya da düzenlemek, kuruluşun genel düşünce yapısı, zihniyet değişiklikleri ve beklentileriyle ilgili gelişmeleri öncelemek. Sevgili arkadaşlar, iç hedef kitle denildiğinde akla ilk gelen kitleler kuruluş çalışanları, ortaklar, dağıtıcılar ve sendikalardır. Kuruluş çalışanları denildiğinde tepe yöneticilerden sekreterlere, şube müdürlerinden memurlara kadar farklı ücret ve statüde çalışan bütün personel ve onların aileleri akla gelir. Gerek iş verimliliğini sağlayan, gerekse kurumun dışarıda temsilciliğini yapan çalışanlar hedef kitlenin önemli bir birimini oluştururlar. İş ortamından memnun bir personel bu durumu kuruluş dışında da yansıtacaktır. Onların içinde çalıştıkları kuruluş hakkında doğru bilgilendirilmesi, olan bitenden kuruluş dışındaki insanlardan önce haberdar edilmesi kurum kimliği açısından son derece önem taşımaktadır. Yine iş güvenliği sağlanmış, beslenme ve dinlenme saatleri uygun ölçüde düzenlenmiş, sağlık sorunları çözülmüş, kimi zaman alınan kararlara katılma olanağı bulmuş çalışanlar, aile çevrelerine ve bağlı bulundukları sendika ya da birliklere yaşadıkları bu huzurlu iş ve iletişim ortamını yansıtarak kuruluş hakkında olumlu kimlik yaratacak bilgi akışını sağlamış olurlar. Bu durum aynı zamanda nitelikli potansiyel iş gücünün, yani diğer kuruluşlarda çalışanların, yeni mezunların ve öğrencilerin kuruluşa akmasını sağlayacaktır. Sevgili öğrenciler, ikinci iç hedef kitle ortaklardır. Ortakları çalışmalar, alınan yeni kararlar, gelişmeler, geleceğe ilişkin projeler konusunda sürekli bilgilendirmek halkla ilişkilerin sorumluluk alanına girer. Kuruluşta neler olup bittiğini bilen, zaman zaman yapılacak anketlerle görüşlerine başvurulan ve doğal olarak kuruluşuna güven duyan ortaklar çevrelerine de bu bilgileri yayabilecek ve kuruluşun tanıtımına katkı sağlayacaktır.
Üçüncü iç hedef kitle dağıtıcılardır. Dağıtıcılar, komisyoncu, simsar, perakendeci, dükkan sahibi, muhasebe bürosu, hediye kataloğu hazırlayanlar, ithalat ve ihracatçılar gibi ürüne üretici ile tüketici arasında geçen aşamalarda muhatap olanların tümüdür. Burada kuruluşun seçtiği dağıtım kanalı önem taşımaktadır. Ürünün dağıtımı acenteye veya bayiler kanalıyla yapılabileceği gibi toptancılar eliyle veya doğrudan tüketiciye açık satıcılar yoluyla da yapılabilir. Hangi kanal seçilmiş olursa olsun iç hedef kitleyi oluşturan dağıtıcılar ile kurulacak sağlam ve sürekli ilişki ürünün satışını artıracağı gibi kuruluşun çok geniş çerçevede tanınmasını da sağlayacaktır. Sevgili arkadaşlar, dördüncü iç hedef kitle sendikalardır. Sendikalar, çalışanların ekonomik ve sosyal haklarını koruyan ve savunan, deyim yerinde ise kuruluşlar üzerinde denetim işlevi gören kurumlardır. Belirli sayıda eleman çalıştıran her işletme sendikalarla karşı karşıya gelebilir. Özellikle işveren ve işgören arasında zaman zaman ortaya çıkan görüş ayrılıkları grevi gündeme getirebilecek ve kuruluşu zarara uğratabilecektir. Oysa kuruluşun halkla ilişkiler birimi sendikalara kuruluşun ekonomik gücü ve sosyal olanakları konusunda sürekli, düzenli ve doğru bir bilgi aktarır ve sendikanın güvenini kazanırsa sendika yönetimi ile kuruluş yönetimi arasında olumlu ilişkiler kurulabilir. Bu nedenle halkla ilişkiler uzmanlarına sendikalarla iyi ilişkiler kurma konusunda önemli görevler düşmektedir. Sevgili öğrenciler, dış hedef kitle denildiğinde ise akla kuruluşların mesajlarını iletecekleri basından bankalara, siyasal partilerden derneklere kadar çok çeşitli kurumlar akla gelir. Geniş bir yelpazeyi kapsayan dış hedef kitleler, kuruluşun toplumsal kabulü açısından önem taşımaktadır. Dış hedef kitlelerle yararlı ve verimli bir iletişim kurulabilmesi için dikkat edilmesi gereken hususlar söz konusudur. Şimdi bu hususlara bir göz atalım. Öncelikle bir iletişim stratejisi oluşturmak. Kimlik ve ürün bağlamında açık hedef belirlemek. Satıcı olan ve olmayan kitlelere göre hedef belirlemek. İletişimin eksenini tanımlamak. Dış hedef kitleleri bilgilendirmek ve harekete geçirmek. Böylece kurumun dış çevresiyle ilişkileri sürdürmek. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi dış hedef kitlelerden tüketicileri, rakipleri, tedarikçileri, toplumsal çevreyi, finans piyasasını, kamuoyu önderlerini ve basını kısaca tanımaya çalışalım. Tüketiciler, kullanıcılar ya da genel anlamda müşteriler, kuruluşların kendi ticari ya da ekonomik gelişimleri için önceliklidir. Ürün ve hizmetleriyle tüketicisine ulaşan kuruluşlar, beklentileri karşılanmış yeni tüketiciler yaratma ya da yeni pazarlar oluşturma olanağına kavuşurlar. Halkla ilişkilerde veli nimet olan müşteri, dış hedef kitlenin birinci basamağıdır.
Dolayısıyla var olan ya da kazanılması umulan müşterilerin düşünceleri, eğilimleri, beklentileri ön planda tutularak işleyen bir ticaret ortamı yaratmak ve bu konuda tepe yönetimini harekete geçirmek, yine ekonomik ve sosyal gelişmeleri izlemek ve çalıştığı kuruluşu yönlendirmek halkla ilişkilerin sorumluluk alanındadır. Sevgili öğrenciler, ikinci dış hedef kitle rakiplerdir. Bir kuruluş çevresinde etkinliklerini sürdüren tüm örgütler birbirlerinin rakipleri durumundadırlar. Bu nedenle bir kuruluş rekabet ortamında bir yandan diğer kuruluşların kendisine yönelttikleri olumsuz iletilerle yarışmak, diğer yandan da kendi işleyişi hakkında yayınladığı bilgilerin ve eylemlerin yerindeliğini kanıtlamak durumundadır. Günümüz rekabet ortamında varlığını sürdürmek ve hatta olumlu bir kimlikle kalıcı olmak isteyen firmalar, halkla ilişkiler programlarını hazırlarken söz konusu rakip firmaları ve çalışmalarını yakından takip etmeleri, bu çalışmaları değerlendirerek kendi çalışmalarına yön vermeleri gerekmektedir. Üçüncü dış hedef kitle tedarikçilerdir. Tedarikçiler kuruluşun gereksinim duyduğu gerekli enerji, ulaşım gibi hizmetler ve üretim için gereken işlenmiş ya da işlenmemiş ham maddenin sağlandığı kurum ya da firmalardır. Rekabet ortamında kaliteli ürün ve hizmet sunmak zorunda olan kuruluşların düzenli ham madde ve hizmet girdileri sağlamak için tedarikçi firmalarla sağlam ilişkiler kurmaları gerekmektedir. Bu amaçla halkla ilişkiler karşılıklı bilgi akışını sağlayarak aksaklıkların oluşmasını engellemelidir. Sevgili arkadaşlar, dördüncü dış hedef kitle toplumsal çevredir. Bireyler gibi kuruluşların da yakın ve uzak çevresiyle ilişki kurması gerekmektedir. Kuruluşun bulunduğu kent, semt, sokak, cadde, komşu kuruluşlar, rakip ya da dost kuruluşlar kuruluşun çevresini oluşturur. Çevresiyle sosyal ilişkileri olumlu düzeyde olan kuruluşlar başarı grafiklerini yükseltirler. Halkla ilişkilerin toplumsal sorumluluk ilkesi gereğince yakın ya da uzak toplumsal çevrenin çıkarı, örneğin doğal felaketlere uğrayanlara yardım, sağlık kuruluşları kurmak, kültürel, sanatsal ve sportif etkinlikler, eğitsel yarışmalar gibi toplumsal ilişkiler uygulanacak halkla ilişkiler politikalarında ön planda tutulur. Beşinci dış hedef kitle finans piyasasıdır. Kuruluşların kendi öz kaynakları yetersiz olduğunda bu sorunun giderilmesi noktasında finans piyasası ile ilişkiye girmesi kaçınılmazdır. Dolayısıyla dış kaynağın aranması ve bulunması noktasında bazı kuruluşlar için hedef kitle bankalar iken bazıları için yatırımcılar, sigorta şirketleri olabilir. Kaynak veya kredi bulma girişimlerinden sonuç alabilmek, kuruluşun mali piyasalarda saygın ve güvenilir bir kimliğe sahip olmasıyla doğrudan ilgilidir.
Finans çevrelerine yönelik bu güven ortamı halkla ilişkiler birimlerinin önerileri doğrultusunda çok önceden ve sürekli olarak geliştirilen ilişkilerle sağlanabilir. Sevgili öğrenciler, bir diğer dış hedef kitle kamuoyu önderleridir. Kamuoyu önderleri yaptıkları yorumlarla, açıkladıkları düşünceleriyle kamuoyunun görüşlerini değiştirebilen, yönlendirebilen, etkileyebilen kişilerdir. Geniş bir kitleyi etkileyen bilim adamı ve politikacı kamuoyu önderi olabileceği gibi kuruluş içinde küçük bir grubu yönlendirebilen, sayılan ve sözü dinlenilen bir ustabaşı ve bir şef de kamuoyu önderi kategorisinde değerlendirilir. Bir iletinin ya da yeni bir projenin kabulü noktasında kamuoyu önderlerinden yararlanılması başarıyı sağlayacak faktörlerden biridir. Yedinci dış hedef kitle basındır. Basınla ilişkilerin halkla ilişkiler çalışmalarının %40'lık bir bölümünü oluşturduğu varsayılır. Günümüzde basın ya da genel anlamda medya, halkla ilişkiler politikalarında birincil hedef kitle olma özelliğini korumaktadır. Halkla ilişkilerin basınla ilişkilerini iyi düzeyde tutması, kitle iletişim araçlarının gücüne koşut olarak düşünülmelidir. Sevgili arkadaşlar, basın konusundaki ayrıntılı bilgiyi medya ile ilişkiler başlığını taşıyan özel bölümde bulabileceğinizi söyleyerek konuyu burada bitiriyorum. Bir sonraki ünitemizde buluşmak üzere, sağlıcakla kalınız.